Petra Production'dan herkese merhabalar. Bugün Muhammed'le beraberiz. Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk. Elini uzattık.
Evet, Muhammed de aynı Mert gibi bir önceki konuğum gibi sınıf arkadaşım. Kendisinin de yeni bir girişimi var, varyantspor olarak. Bugün onunla alakalı konuşacağız. Onun dışında Muhammed işin biraz daha gazetecilik boyutunda kendini geliştirmiş biri. Bize tecrübelerini aktaracak. Evet Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum çağırdığın için.
Ben de kırmadığın için çok teşekkür ederim.
Ya tecrübe aktarmak derken ne kadar tecrübemiz var o da ayrı bir şey ama dilimiz döndüğünce konuşacağız yani.
İlk olarak bizim bölümle alakalı konuşalım. Bölüme girerken ne bekliyordun? Nelerle karşılaştın?
Ya şimdi ben farklı bir bölümde okuduğum için az çok şey üniversitenin ne olduğunu biliyordum.
Hangi bölümde?
Türkçe öğretmenliği. Başka bir okulda. Şimdi yeni bölüme gelince de şununla karşılaştım. Benim gibi düşünen, yani benimle aynı hedef doğrultusunda başka başka alanlar olsa da ortak bir hedef doğrultusunda giden insanlar gördüm. Bunu da bekliyordum zaten ilk başta. Bu beni mutlu etti. Çünkü beraber işler yapabileceğimiz falan filan, proje üretebileceğimiz insanlar oldu ki oldu.
Evet. Ki yapıyoruz da.
Şu an olduğu gibi ya da başka başka.
Yakın zamanda kısa film çektik. Stüdyoda içerik üretiyoruz.
O yüzden de şu an beklentim karşılanıyor diyebiliriz. Bu bölüme girdikten sonra hem ders anlamında da daha çok dersten geçtim. Eski bölümümde bayağı bu işlerle uğraşırken orayı bayağı boşlayınca kaldım. Şimdi hem bu işlerle uğraşıp hem de derslerden geçebiliyorum. Bu da bölümün artısı oluyor.
Yani derslerden geçmek için o çabayı sarf edebiliyorsun.
Ya aynen öyle yani. Şimdi başka bölüme giderken uğraşmıyordun. Yani istemiyordun gitmeyi. Şu an istiyorsun yani. Hem bir ekip çalışması var, kolektif bir çaba var, bir birliktelik var. Hem de çok fazla şey yapmıyorsun. Yani ilgi alanı olduğu için uğraşmıyorsun bölümle ilgili. O yüzden güzel.
Evet, o uğraş da seni çok yormuyor. Çünkü sevdiğin şeyi yapıyorsun. Bir önceki programda da değinmiştik zaten buna. Biraz da varyantla alakalı konuşalım. Varyant çok iyi bir ivme kazandı.
Evet, son dönemde.
Bu ivmeyi kazanmasındaki sebep ne acaba? Bir anda oldu çünkü patlama.
Ya bir anda oldu.
Beklenen bir patlama mıydı bu?
Ya beklenen bir patlama benim zaten aylar öncesinden beklediğim bir patlamaydı bu. Yani biz en son Galatasaray şampiyon olduğunda yayınladığımız belgeselde biz zaten bayağı bir ivme kazanmıştık.
Evet.
Ama bunun devamını ben getirmedim. O benimle ilgili bir problemdi. Yani ben kendim getirmedim. Ama ne zaman getirirsem ivmeyi devam ettirirdim ben yani. Çünkü orada çok izlenen bir içerik vardı. Çok yani böyle bayağı büyük insanlar tarafından da beğenilen bir içerikti bu. Ondan sonra devam ettirseydik güzel olabilirdi. Devam ettirmedik. Sonradan sizle beraber devam ettirmeye başladık. O zaman ivme kazandı. Sizin de büyük bir emeğiniz var tabii ki de burada.
Evet.
Herkesin bir emeği var. Ve şu anda gerçekten büyüme oranı son bir ayda çok çok iyi bir noktada yani.
Evet, ikiye katlandı yani cidden.
Neredeyse ikiye katlandı. Aynen öyle.
Bu biraz şeye de bağlıyorum ben. Fenerbahçe ve Galatasaray şu anda inanılmaz bir ivme kazandı. Yani iki büyük takımın taraftarı da artık futbola ekstra bir ilgi duydu.
Tabii tabii.
Önceki dönemlerde çünkü iki takımdan biri daha az ön plandaydı. Şampiyonluk yarışı bu kadar kıyasıya değildi. Bir önceki sene de aslında buna benzerdi ama bu kadar değildi. Çünkü iki takım da hatasız gidiyor neredeyse. Bu da Türk futbolunu yukarı doğru itti ve insanlar da daha çok izliyor artık. Bu tarz içeriklere de tutuyor diye düşünüyorum.
Kesin öyle ve bu zaten bütün spor programları konusunda böyle yani. Bütün kanallar açısından söyleyebiliriz. Yani Fenerbahçe ve Galatasaray'ın aynı anda iyi olduğu bir Sezon her zaman bol reytingli olur. Her kanal için söylüyorum bunu. Birinden biri kötü olduğunda ya da ikisi birden kötü olduğu sezonlar da var yani.
Yine böyle bakıyorum.
Trabzonspor'un şampiyon olduğu. Yine Fenerbahçe'si sonradan açıldı ama o sezonda yani hem abonelik sayısı beIN Sports'un en düşük seviyede hem izlenmeler en düşük seviyede.
3 sene önce.
Çünkü kimse futbolla ilgilenmiyor. Çünkü zaten sezon bitmiş kafasındaydı insan. Şimdi bu sezon yarış hala kıyasıya devam ediyor.
Evet yani
Aynı puandalar. Yani kimsenin ne yapacağı belli olmayacak.
hata da yapmıyorlar yani.
Hata da yapmıyorlar. Yani böyle ittire kaktıra olsa da kazanıyorlar.
Evet 90 artılarda filan.
Öyle olunca bu reytingden de payımıza düşeni alacağız yani.
Alırız evet, o güzel bir hamle olmuş senin açından da.
İnşallah alacağız.
Peki şuna değineceğim. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bu kadar ön planda olmasının asıl sebebi ne bu sene özelinde? Yani makas çok açıldı. Çünkü bakıyoruz 3. ile 16. arasındaki fark daha az.
Tabii. Yani 3. ile 16 arasındaki fark 2.
2. ile 3. arasındaki.
ile 3.'den aynen senin dediğin gibi.
Çok enteresan yani. Bu çok sık rastladığımız bir şey değil.
Ya böyle bir sezon vardı. 2005-2006 sezonu. Galatasaray'ın Denizli'de şampiyonluğu Fenerbahçe kaybetmişti. Galatasaray'ın kazandığı sezonda da böyle bir durum vardı. Fenerbahçe ile Galatasaray bayağı bir makası açmıştı üçüncüyle. Yine böyle bir sezon yaşıyoruz. Ya bunun temel sebebi birincisi yabancı sınırı. Bunu net olarak söyleyeceğim. Çünkü mesela Sivasspor'da ya da Sivasspor'un çok başarılı olduğu bir sezon var, hatırlarsınız onu. Ondan önce yine çok başarılı takımlar vardı. Bu takımlarda çok böyle ender rastlanan yabancı oyuncular takımlara geliyorlar ve inanılmaz katkılar sağlıyorlar. Kasımpaşa'da Trezeguet, Diagne ikilisi mesela bu çok büyük bir örnektir yani.
Evet. Çok büyük paralara transfer oldular.
Evet, çok büyük paralara da transfer oldular. Hem Anadolu kulüpleri bu yabancı sınırının olmadığı durumda yabancı oyuncularına iyi paralar kazandı. Hem de takımları güçlü oldu ve büyüklere kafa tutabildiler. Ama şu an yabancı sınırıyla beraber yerli oyuncu havuz zaten düşük. Takımlar da 3 yerli oynatmak zorundalar. Bu yüzden de kadroları daha zayıf. Çünkü yerli oynatma zorunluluğu var ve yerlilerin de kalitelilerini Galatasaray ile Fenerbahçe alıyor.
Evet.
Maddi güçlerinden dolayı.
Evet, kuraldan dolayı bir de özellikle.
Ve maddi güçte Galatasaray ve Fenerbahçe her zaman daha üstündü. Ama maddi gücün bu kadar üstün olmasını şu an kendilerine daha büyük avantaj elde ettiler. Yabancı oyuncular çok fazla tercih edilmiyor. Yerli oyunculara gidiliyor. Yerli oyuncularda da büyükler alıyor yani. Yabancı sınırı bunun temel sorunu yani.
Belli nokta makas açılıyor.
Makas burada açıldı.
Peki olumlu yönde mi olumsuz yönde mi etkiledi ligin bu durumu? Çünkü bakıyoruz şu an Kenan Yıldız, Ardagüler ikisi de dünyanın en iyi kulüplerinde forma şansı buluyorlar.
Olumlu olduğu noktalar var, olumsuz olduğu noktalar da var. Şimdi olumsuz nokta şu. Ligin rekabetçilik seviyesi düştü.
Evet.
Bayağı bir düştü.
Ligin pazarı açısından sıkıntı.
Ligin pazarı açısından sıkıntı şurada değil. Galatasaray ile Fenerbahçe'ye taraftarlar daha fazla bakıyorlar. Avrupa'daki kulüpler daha fazla bakıyorlar ve oradaki oyuncular daha değerli oluyor. Yani çünkü Galatasaray ile Fenerbahçe ön planda. Spot ışıkları onlarda. Avrupa'daki başarılarda da böyle. Yani Galatasaray ile Fenerbahçe'nin elde ettiği yerlilerle beraber Avrupa'da da başarılı oldu yani. Ve böyle olunca da Sacha Boey 30 milyona gitti mi Bayern'e? Gitti.
Evet, o da çok önemli bir başarı yakın zamanda.
Büyük başarıdır. Ardagüler 30 milyona Real Madrid'e gitti mi? Gitti. Çünkü spot ışıkları Fenerbahçe ile Galatasaray arasında.
Arda Güler dedik. Arda Güler'e şöyle değinmek istiyorum. Hani kendisi cidden inanılmaz yetenekli. Yani futbolu yakından takip eden biri olarak top ayağın ilk dokunuşta çok etkilemişti beni.
İnanılmaz ya, inanılmaz.
Yani çok başka bir kumaşı var yani yetenekli oyuncunun dışında bir kumaşı olduğunu düşünüyorum. Yani Real Madrid'e gitmek sence doğru muydu?
O gün şunu söyledim. Şimdi Haaland çıktığında, Salzburg'da ilk çıktığında.
Salzburg. Molde, Salzburg.
Yani Salzburg'da Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamalarında çok gol attı değil mi?
Evet. Evet yani Liverpool'a gidebilirdi.
O zaman Real Madrid'e gidebilir miydi? %100 gider değil mi? Nereye gitti?
Dortmund'a.
Basamak. Değil mi Dortmund? Dortmund'dan da City'ye gitti. En üst kulübe. Ama şimdi Arda'yı da şey yapmak istemiyorum yani. Çok fazla eleştirmek istemiyorum. Çünkü kimden Real Madrid'den teklif geldi?
Tabii Real. Evet Arda
Şimdi sana Real Madrid'den teklif gelse ben de öyle koşarım.
koşarım.
Şimdi mantıken düşündüğün zaman bir basamak olur. O basamaktaki kulübe gidersin. Orada biraz daha üst seviyede forma giyersin. Ondan sonra 2-3 yıl sonra gidersin Real Madrid'e.
Evet Arda Turan'ın da var.
Ya da bir sene daha Fenerbahçe'de kalırsın.
Arda Turan da var bununla açıklaması.
Arda Turan Atletico Madrid Barcelona.
Kendisi diyor Atletico'da kalınmayışı çok eleştirilmişti. Kendisi diyor yani size daha önce Barça'dan teklif geldi mi? Ki o zamanki gittiği Barça'da tarihin en iyi Barçalarından biriydi.
Tabii ki.
Evet burada biraz zor bir tercih oluyor ama biz tabii böyle bir yeteneğe sahip olduğumuz için Türk halkı olarak Arda'yı daha çok izlemek istiyoruz.
Şampiyonlar kazanmış.
Nasıl Kenan'ı ilk 11'de çok görüyoruz.
Tabii tabii.
Del Piero vari hareketleri bizi heyecanlandırıyor.
Ya Juventus'ta da biraz zorunluluktan oynuyor Kenan.
Arda'yı da aynı şekilde görmek isteriz.
Yani Juventus'un durumundan dolayı, maddi durumundan dolayı.
Ve tabii Juventus'un son durumdaki ama yine de hakkını veriyor formanın, o önemli yani.
Tabii veriyor.
Şu an Chiesa stilinde bir adam.
%100 veriyor yani. İyi, iyi değerlendi fırsat. Çok iyi değerlendi fırsat.
Çok aşağı kalırda bir oyuncu yapmadı kendini Chiesa'dan.
Ama zaten Arda Real Madrid'e gittiğinde bunun olacağı belliydi. İlk bir yıl Arda forma giyemeyecek. Yani bu çok net bir şeydi yani. Arda'nın kendisinin de bunu bence tahkim etmesi gerekiyordu. Yani şu an tepki gösteriyor falan ama bence beklentisinin forma şansı bulmaması yönünde olması gerekiyordu. Çünkü bulamaz. Real Madrid'de oynuyorsun. Yani Modric'le Kroos daha emekli olmadı.
Yani Brahim gibi olabilirdi bence. Kiralık gitti Brahim Milan'a döndü ve şu an çok iyi.
Evet, Brahim ondan sonra döndü. Yani
Yani Brahim'i çok beğeniyorum.
Arda'nın da böyle bir şey yapması gerekiyordu ilk başta bir basamak ama yapmaması da açıklanabilir bir durum. Real Madrid'den teklif geliyor. Kimden geliyor yani? Kim gitmez?
Yani çok inanılmaz heyecanlandırmıştı beni. Çok mutlu oldum. Yani bir Fenerbahçe olarak tabii ki de öyle bir oyuncu kaybetmek üzdü ama Arda adına ve Türk futbolu adına inanılmaz mutluluk verici bir durumdu.
Türk istisnasız bütün taraftarlar çok mutlu oldu o transferi. Herkes yani.
Yeni bir süperstarımız umarım doğmuştur.
Ama tabii de bekleyeceğiz yani oynamasını. Hala bekleyeceğiz. Seneye yani. Ben bu sene hala beklemiyorum öyle çok fazla forma şansı bulacağını. Diyorlar ki Atletico maçında niye oynamadı? Ben de dedim Arda'yı izlemek istiyorum. Ama açıklanabilir. Çünkü daha iyileri var. Daha olmuşları var. Daha görmüşleri var. Daha fazla resmi maça çıkmış oyuncular var yani.
Bir de Ancelotti'nin tutumu biraz bizi çok şey yaptı. Oynayacak, oynamayacak sürekli bununla alakalı açıklama yapması biraz gündemde tuttu bu Arda'nın yedek kalıp kalmama sürecini.
Evet evet.
O biraz bizi tetikledi bence.
Evet evet o da öyle. Yani Ancelotti dese Arda oynamayacak diye. O haka kalktı der geçerdik.
Ama her maç oynayacak, oynayacak gibi oynamaya yakın.
Ya ama malzemeyi de buldular ya.
E tabii ki de inanılmaz.
Çok fazla reyting var Arda'da yani. Mesela Real Madrid sosyal medya hesabı Arda'nın bir hareketini paylaşıyor. Etkileşimde bir numara Arda oluyor yani.
Doğru.
Çünkü bizim öyle bir özelliğimiz var. Biz her Türk futbolcuya ya Türkiye ile ilgili bir paylaşıma Etkileşim rekorları kırdırıyoruz yani.
Evet, akınız yani o sosyal medyada.
Şampiyonlar Ligi resmi hesabı haftada bir bizim takımlarımız paylaşıyor yani. Döndürüp döndürüp paylaşıyorlar aynı videoları yani.
Evet yani. En son elle tutulur 2017'de bir Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde net bir başarısı var.
İşte Galatasaray'ın bu seneki Manchester United maçları falan onları paylaşıyorlar. Çünkü reyting orada yani.
Rating orada dediğin gibi diğer büyük takımlara nazaran 2-3 kat izlenme sağlıyorlar.
%100 yani.
Peki şunu da sorayım. Varyantla alakalı gelecek planların neler?
Ya gelecek planları aslında şu. Bizim kanalı ilk kurduğumuzda düşündüğümüz şeyden çok fazla dışarı çıkmadı. Düşündüğümüz şey de şuydu. Berbat bir sektörün içindeyiz. Türkiye'deki çalışılması en zor sektörlerden bir tanesi medya sektörü. Hem iş bulma anlamında hem de iş bulduktan sonraki duygu durumundan ya da zorluktan dolayı yani.
O motivasyonu korumak zor oluyor.
Çok zor oluyor. Yani çok sevmen gerekiyor. Gerçekten çok sevmen gerekiyor. Yoksa yapamazsın. İmkanı yok yani.
Evet, Mert de bunlara değinmişti. Cidden bizim meslekte, yani daha doğrusu sektörde bu çok ön planda.
Sevmeden yapamazsın. İmkanı yok yani bunun. Ve şimdi bu berbat sektörde bir radyo televizyon öğrencisi eline mezuniyet belgesini aldı. İş bulabilir mi?
Hayır.
Hiçbir şey yapmadan yani böyle 4 sene boyunca sadece derslere girip çıktı.
Kamera bile taşıtmazlar bence.
4 sene derslere girip çıktı. Diplomasını aldı geçti falan. Ne yapabilir? Girse bir yere hiçbir şey. Biz niye kurduk bu kanalı? Biz mezun olduğumuzda elimize şunu bunu yaptık diyebilmek için kurduk bu kanalı.
Evet, CV'nin dolu olması için.
Tabii yani bizim amacımız ilk baştan beri buydu. Yani şöyle değil, biz bir medya devi olacağız. Yani gerçekçi hedeften bahsediyorum. Bu çok uç bir hayal benim şu an anlatacağım şey. Yani böyle medya devi olacağız. Kendi kanalımızı, kendi şirketimizi kuracağız. O çok büyüyecek işte 200 bin, 300 bin abonelere. Mesela hastalık futbolu öyle. 1 milyon abone kendi kendilerine geldiler. Hiçbir destek almadan falan. Böyle bir şey içerisinde değildik. CV'mizi dolduralım. Kendi cebimize doldurabildiğimiz kadar dolduralım. Mezun olduktan sonra da bunu kullanırız. Ve şu anda o hedefi gerçekleştirdik neredeyse.
Evet.
Yani bizim kısa vadede bizim dediklerimiz oldu.
Kısa vadede geri dönüş sağlandı.
Yani bizimle beraber çalışan arkadaşlarımız, ekip arkadaşlarımız yani ellerindeki deneyimle beraber başka yerlerde iş bulanlar oldu. Ben kendi açımdan yine aynı şekilde oldu. Ama tabii ki de şu an devam ediyoruz. Şu an biraz daha zevk için yapıyorum. Ya yaparken eğleniyorum yani şimdi.
Evet, beraber de çok keyifli oluyor.
Zevkli oluyor, keyifli oluyor yani içerik yapmak.
Aramızdaki rekabeti de diri tutuyor.
O yüzden de şu anki hedefimiz eğleniyoruz. 4 senemiz var. 4-5 senemiz var hatta. Eğleniyoruz. İçerik yapabildiğimiz kadar yapalım. Kanal nereye kadar gidebiliyorsa gitsin. Ondan sonra düşündüğüm şey kanalı yani ben mezun olduktan sonra işte artık kendi iş hayatıma odaklandıktan sonra kanalı alacağım, birine devredeceğim. Ya da bir üniversite takımına falan. Onlar yapabildiklerini yapsınlar.
Ha, güzel bir düşünce aslında.
Yapamıyorlarsa bıraksınlar yani.
Diğerlerinin sıfırdan başlamaması adına.
Yani sıfırdan başlamamak için aynen öyle yani. Şimdi ellerinde bir kanal olacak yani. Benim geçindirebilecek kadar çok büyüdü. Ben artık orada içerik üreterek kendi geçimimi sağlıyorum. O farklı bir şey. Ama onu yapamıyorsam birine devredeceğim yani.
Anladım. Bayrak yarışı.
Yani aynen öyle.
Senin bu kanalı tam da kurduğun süreçte son özellikle bir senede bizim spor medyası tamamen sosyal medyaya gitti. Çünkü bakıyoruz çok önemli futbolcular, çok önemli yorumcular artık Instagram'da, YouTube'daki kanalların konukları ve düzenli program üreten kişiler. Yani bundan 200 sene öncesine baktığımız zaman özellikle bizi çok üzen bir hamle olmuştu. NTV Spor'un kapanması.
Tabii.
Ondan sonra böyle bir süreç başladı. Ondan önce en kalifiyeli spikerler, en kalifiyeli moderatörler, yorumcular, futbol adamları o kanalların bünyesinde Çevresindelerdi. Ama şimdi ya kendilerinkini kurdular ya da çevresinde kuran kişilere destek oldular.
Başka yerlere gider.
Şu anda aslında tam revaçta olduğu bir dönemde senin de bu kanalın ön planda olması, ivme kazanacak olması beni heyecanlandırıyor. Çünkü artık iş buraya doğru gitti. Diğer kanallara nazaran. Yani işin haber boyutunu, evet, haber boyutunu, televizyon boyutunu hala da biz kabul etsek de etmesek de, beğensek de beğenmesek de Türkiye'de televizyon izleyicisi diri.
Televizyon kanalları var olacak ya. Televizyon asla bitmeyecek.
Diri yani. En basit söyle 2 gün önceki o Survivor'daki olaylar bir anda ülkenin gündemine oturdu.
Asla.
Biz bunu aşamadık hala.
A Spor spikerinin şey yani.
Evet, onun gafı yine aynı şekilde oturdu. Ama spor boyutunda daha buraya gitti çünkü sporla iç içe olan bizim jenerasyonumuz daha çok. Gidip o dizileri veya haber kanallarını izlemiyoruz ama sporla alakalı içerikler, bir de sosyal medyanın efektif kullanılması bu yönde çok etki yaptı.
Tabii.
Ve artık ilgi de tamamen oraya gittiği için senin kanalın da bu noktada ivme kazanacağını düşünüyorum.
Ya evet, inşallah öyle olur ve şöyle bir şey var. Biz kanalı ilk kurduğumuz zaman 1 Ocak 2022 tarihi. O zaman bu kadar değildi yani. Böyle çok baba 5-6 kanal vardı YouTube kanalı. Onun dışındakiler daha yeni yeni oluşmaya başlamıştı şu an büyük olanlar. Sonra biz zaten bunun böyle olacağını biliyorduk yani. Çünkü bir ivme vardı. Büyüdü, büyüdü, büyüdü. Bu noktaya geldi. Televizyon asla bitmez. Bu net bir şey. Ama kesinlikle bitmeyecek.
Özellikle bizde bitmeyeceğini düşünüyorum ben.
Çünkü Kars'taki bir adam mesela, Van'daki bir adam, Bayburt'taki bir adam kahvede oturup televizyon izleyecek.
Üç verdiği şeyin öğreni ikisine benim aileme babam <laughs> manidar oldu, evet.
Yani <laughs> öyle mi?
Bayburt ve Kars.
Yani salladım yani.
<laughs>
Şehir salladım yani. Mesela Anadolu'da diyelim. Anadolu'daki insanlar televizyon izleyecekler. YouTube falan onların dünyasına daha çok geç girecek. Şimdi girmeyecek.
Evet, bir 50 yıl olabilir bu arada.
50 yıl çok fazla da işte yani şimdiki kısa vadede girmeyecek. Bu kesin bir şey. Şimdi dijital medya iyi ki var. Çünkü hem bu alanda çalışan insanlar, çalışmaya aday insanlar daha kolay iş bulabilecek, daha kolay istihdam sağlanabilecek. Eskiden birkaç yerde çalışabilirdin. A Spor'da çalışabilirdin. O da A Spor yeni kurulmuş. TRT Spor'da, yayıncı kuruluşta ya da NTV Spor'da. Şimdi çok fazla seçenek var.
Evet, inanılmaz.
Ve izleyici için de çok güzel bir şey oldu. Eskiden spor kanalları bir şey üretirdi. Sen onu tüketmek zorunda kalırdın. Ama şu an sen ne tüketeceğine karar verebiliyorsun. Gerçekten çok büyük bir zenginlik yani.
Evet, menü artık tamamıyla zengin.
Menü artık açık büfe olduk yani. İstediğini alabilirsin.
İstediğin kadar bir de.
İstediğini izleyebilirsin. İstediğini seçebilirsin. Yani mesela haberler. Yalan haber diye bir şey. Mesela bir haber oldu. Sana bin bir türlü filtreden geçirerek sana sunuyorlar. Ve sen o haberle beraber devam ediyorsun. Ama şu an o haberi sen seçebiliyorsun. Yani bin tane kaynağa bakıyorsun, izliyorsun, yorumluyorsun, analiz ediyorsun. Diyorsun ki bu doğru. Şimdi böyle olunca zenginlik arttı. Hem de dezenformasyon şeyi de azaldı. Bu gerçekten dijital medyanın en güzel yanlarından bir tanesi ve daha özgürsün, daha zevklisin, daha güzel içerikler yapılıyor. Yani televizyon kanalında yarışma yapılabilir mi? Spor yarışması. Yok yani. Şimdi oturuyorlar hala da öyle.
Evet.
3 tane 4 tane adam kelebek yapmışlar. Anlatıyorlar anlatıyorlar ama sıkılıyorsun yani. Bak ben adamları dinlemiyorum. Yanda özetler çıkıyor ya. Böyle konuşurken sürekli bir maç görüntüsü çıkar.
Evet.
Onu izliyorum. Şimdi <laughs> biraz daha canlı, daha zevkli, daha komik. O yüzden de Yani futbol zaten eğlenceli bir şey. Ya futbolu böyle şey bilim adamı gibi anlatmaya ne gerek var? Ya bu edebiyat programı değil yani. Spor programı.
Evet.
Biraz daha eğlenceli olmalı.
Görüntü olması lazım ve dinamik olması lazım.
Tabii ki de dinamik olması gerekiyor. Ve şu anda dijital medya çok dinamik. Gerçekten çok eğlenceli içerikler var. Yani. O yüzden biz de yapmaya çalışıyoruz elimizden gelince.
Ve dediğim gibi bu şeyin de size tutacağını düşünüyorum. Sizi iyi bir şekilde bir yere getirecek.
İnşallah. İnşallah. Hep.
Muhammed, bir konuya daha değinmek istiyorum. Mevcut yayıncı kuruluşla alakalı son birkaç senede belirli olaylar oldu. Bunlara hakimsin.
Tabii.
Bunlarla alakalı neler söylemek istersin?
Çok ya çok önemli konu, bir de yayın ihalesi konusu var yani.
Çünkü önemli bir konu bence.
Şimdi Süper Lig yine ihaleye çıkacak. Yayıncı kim olacak? 2 yılda bir zaten ihale yapılıyor. Şimdi yine yüksek ihtimalle mevcut yayıncı kuruluş alacak. Yani Şampiyonlar Ligi'ni TRT aldı. Şimdi şeyde yayıncı kuruluş alacak gibi gözüküyor Süper Lig'i. 250 milyon euroluk bir teklif yapılmış. Adamlar parayı veriyor mu?
Kaç yıllık 250 milyon euro?
Ya bütün aynen.
2 yıl boyunca 250 milyon euro bütün takım değil mi? Bütün takım.
Ya evet, yani bütün kulüpte o havuzdan dağıtılacak işte paralar. 250 milyon euro. Süper Lig o kadar eder mi? Etmez. Yani bunu herkes söylüyor. Süper Lig 250 milyon euro etmez. Yayıncı kuruluş bu parayı veriyor. Ancak bu şeyden, Süper Lig'den para kazanmıyorlar. Çünkü kaçak yayın inanılmaz bir boyutta. <laughs> Ya %70, %80 boyutuna gelmiş. Ya bu inanılmaz bir rakam.
Buradan da korsana hayır diyoruz.
Evet.
Kaçak yayın izlemeyiniz.
%70, %80 ne demek yani? %70, %80 yayıncı kuruluşun kazanacağı potansiyel gelirin neredeyse tamamının gitmesi demek. Süper Lig'den para kazanmıyorlar. Şimdi bu kadar para yatırıp para kazanmadığın bir işten sen mesela çok fazla uğraşır mısın? Yani uğraşmazsınız.
Ya, uğraşmam.
Ya şu an yayıncı kuruluşta kamera açıları, kamera kalitesi yerlerde. İnanılmaz kötü bir boyutta. Eskiden mesela Lig TV görüntülerini, eski özet görüntüleri izlersiniz. Bir pozisyon oluyor, arkadan ağır çekimler mi dersin, yukarıdan tepe kameraları mı dersin, pilot kameralar mı dersin? Yani bin bir türlü şeyden görüntü alınıp izlenebiliyordu. Mesela en son Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde Djiku Icardi pozisyonu 5 yıl önce olsa her açıdan izlenebilirdi.
Evet, çok şey kaldı, amatör kaldı o pozisyon özellikle.
Ama şu an o kadar konuşuyoruz. Yok öyle mi oldu, böyle mi oldu? Sebebi ne? Yayıncı kuruluşun güzel çekmemesi.
Evet, net bir şekilde pozisyonu bize gösterememesi.
Yok yani. Bu zaten bayağı kötü bir sorun. Ve bir de spiker kalitesi de çok kötü yerler.
Evet, o biraz şeydi onun sebebi ama dedim ya medyaya indi.
Tabii tabii. Ama gelir konusunda da yani mesela çok düştü. Çünkü gelirler düştü. Ülkenin ekonomik durumundan dolayı biraz daha maliyette daralmaya gidildi. Ve şu anda yani yayıncı kuruluşta asgari ücretin biraz daha üstüne çalışıyor insanlar. Bu net bir şey yani. Şimdi yayıncı kuruluşta bu olmaz. Eskiden de böyle değildi yani.
Olmaz tabii ki de. Değildi, çok kaliteliydi. Yani cidden özenerek bakıyorduk.
Ve şöyle bir şey de var. Maç yönetmenleri kiralık geliyor ya. Maç yönetmeni şey, kadrolu maç yönetmeni yok yayıncı kuruluşta.
Ben onu bilmiyordum.
Yani mesela eskiden bir maç yönetmeni olurdu. Türk. İşte kameramanlar, muhabirler falan. Hepsi böyle koordineli bir şekilde çalışırlar. Hallederlerdi. Maç yayını çok güzel olurdu. Böyle görüntüler an be an gelirdi. Mesela bir gol oluyor. Takımdan önce taraftarlara dönüyor kameralar. Oraya alıyorlar. Ama takımın sevincini o an be an göremiyoruz. Bu çok kötü yani.
Evet.
Mesela. Niye? Çünkü yabancı yönetmen geliyor. Türk değil ha. Kiralık yabancı yönetmenler maçın yönetmen koltuğuna oturuyor. Şimdi burada bir koordine olması gerekiyor. Ama sürekli farklı bir yönetmen gelirse nasıl bir koordine olacak?
Evet, hepsi kendi kafasına göre gider.
Olmayacak. Adamlar para kazanmadığı ve para yatırdığı bir işten çok fazla verim alamadığı için de uğraşmıyorlar.
Kendileri bilir. Yani başka parayı veren de olmadığı için çok fazla kaliteli olmayacak. Bundan sonra da öyle olacak yani.
Özenerek La Liga'nın o görüntü kalitesini yani inanılmaz yani.
Özellikle La Liga bir numara. Bir numaradır yani.
Sen söylerken aklıma geldi. Yani bilmiyorum, bazen karıştırıyordum o görüntüleri.
La Liga dünyada bir numara o konuda.
Hani sahanın içinde gibi hissediyorum cidden kendimi, abartmıyorum. Eğer bilmeyen varsa da La Liga'nın özetlerini izlesin. YouTube'da mevcut. Bambaşka ya.
Evet.
Hayretle onları izliyoruz yani.
Ya bir de maçı grafikler de inanılmaz yani. Yok bir takımın nereden daha çok hücum ettiğini sağdan mı soldan mı oranlayarak veriyorlar yani grafikler gerçekten.
Evet, istatistik analizi de çok iyi. Muhammed, teşekkür ederim katkılarından dolayı.
Rica ederim, güzel bir sohbet oldu.
Çok güzel bir sohbetti. Varyanta çok başarılar diliyorum. Petra'da kalın.